Remzi dedektör olarak atak alan tarama cihazımızın tanıtımını ve kullanımını anlatacağız size. Gördüğünüz gibi atak alan tarama cihazımız bu tek tek yapmak için kullanılan bir alan taramadır. elli altmış santim derinliği geçmemektedir. Sadece küçük metal parçalarını tespit etmektedir. Küçük paraları, sikkeleri, hedefleri tespit etmek için kullanılır. Derinliği çok yoktur bu cihazın. Üstüne basa basa söylüyoruz. Maksimum derinliği elli altmış santimdir. Atak alan tarama cihazımızın tek paradaki en büyük özelliği bu makinamızın üzerindeki ayrım tüpleriyle makinamıza ayrım yaptırabiliyorsunuz. Zeus ve Venüs alan taramada olduğu gibi bir dört altın, iki dört gümüş, üç dört bakır bronz araması yapabiliyor. Size hangi metali aramak istiyorsanız ayrım tüplerinden onu ayarlamanız yeterlidir makinamızda. Daha sonraki dönemlerde ise isterseniz makinenizi frekanslı alan taramaya da getirme imkanınız bulunmaktadır. Tek bir parça cihaz ama çok amaçlı olarak kullanılabilmektedir. Şimdi videomuzun devamında size tek para testimizi yapacağız. Atak alan tarama cihazımızda tek para testimizi yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi yere altın yüzüğümüzü koyduk. Küçük parçadır bu cihazımız. Maksimum elli altmış santim algılama yapar cihazımız. Toprak altta bakın. Cihazımızda ayrım bölümünü de bir dört konumuna aldık. Altın bölümünü aldık. Şimdi cihazımız şu anda aramaya hazır halde. Bakın altınımız burada, cihazımız da burada. Şimdi taramaya başlıyoruz. Bakın yürümeye devam ederken makinamız altının bulunduğu yere doğru dönüyor. Bakın zikzak çizerek tarama yapıyoruz. Tam hedefi net bir şekilde doğrulamak için tam üzerine geldiğimiz zaman da cihazımız dönmektedir. Atak alan tarama cihazımızın antenleri sabittir. Açılıp kapanmıyor. Bu onun daha güçlü ve kararlı tarama yapmasını sağlıyor. Üzerinden geçtikten sonra da tekrardan farklı yönlerden hedefimizi noktalama yapmamız gerekiyor. Tam hedefin üzerine gelince de cihazımız kendi ekseni etrafında döner. Şimdi makinemiz altın modundaydı mesela. Gümüş moduna alacağız şimdi cihazımızı. Videomuzun devamında gümüş büyük metal testimizi ve altına yönlenip yönlenmediğine bakacağız. Şimdi gümüş bölümünü ayarladık makinamızı bakın. Tabağımız ve paramız burada. Bakın tarama yapıyoruz. Başlıyoruz taramaya. Bakın cihazımız ne büyük gümüş parçaya ne de küçük altın paraya hiçbir şekilde yönlenme yapmıyor. Direktmen onları es geçip taramasına devam ediyor. Bu cihazımızın amacı sadece küçük parçaları elli altmış santim mesafeye kadar bulmak. En büyük avantajı dediğimiz gibi ayrım yapabilmesi ve daha sonra frekanslı alan taramaya dönüşebilmesidir. Atak alan tarama cihazımızı Remzi Dedektör ve Remzi Dedektör yetkili bayilerinden satın alabilirsiniz. Yeni videolar için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.